Hepinize merhaba arkadaşlar, Golden Veyk kanalına hoş geldiniz. Bugün Septa Clash Royale elli ikinci bölümü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz önce... <coughs> Evet arkadaşlar, bildiğiniz önceki bölümde yeni arenaya geçmemiştim ben. Gene aynı olay yaşandı arkadaşlar. Ben kaydı tam bitireceğim zaman kayıt gitti. Hani ben bu donmuş zirveye geçtiğimde aynısı oldu. Hani arenaya geçtiğimi gösteremedim. Bunun için size özür dilerim arkadaşlar. Ama yap, yani yapacağım bir şey yoktu. Gitti yani o videoda, yapamadım o yüzden bir şey. Orman arenasına geçmiş oldum. Sadece bir iki maç oynadım. Bir maç oynadım zaten. Onda zaten bir maçtan da bir şey olmaz. Şimdi çok bekletmeyin, savaşımıza geçelim arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Bu da size ilk videom, bu da size ilk savaşımız olsun yani. Fırın attı. Havadaki ejderhalar ölürse rahata gireriz. Çünkü canım da yoktu, büyücüm de yoktu. Mini Pekka. Cadı. Koçbaşı atacağım arkadaşlar. Ananın. İskelet ordusu. Ha siktir. Valkür'ün dolması lazım. Öldü, tamam, Valkür halletti. Goblin kafesi. Ananın. Sana güveneceğim aklımı sikim goblin kafesi mi? Boku bokuna kaleyi verdik ya. Ay anay. Çüş çüş. Cadı. Hadi lan, Allah belanızı versin ya.
Hadi hadi. Hadi koçbaşı. Oh, döndüremeyiz ki. Yok, kaybettik arkadaşlar. Evet tamam deyip biz de aynısını atak. Toksiklik yapmadı en azından. Of, bu kötü oldu arkadaşlar bu kaybetmemiz. Hemen şurada ödülümüzü alalım. Hemen bir elde atacağım. Hadi bakalım. Direkt atam mı kalksam diye düşünüyorum da. Taklayacak bir şey yok ki arkasından. Şöyle bir şey yaptım, hadi hayırlısı. Ana hiçbir şey yapmadı ya lan. Ana! Maçı bıraktı ya lan adam. Adam maçı bıraktı. Kazandık. Hiç hasar yemedi. üç taş çektik ve adam maçı bırakmıştı. Anlamadım. Ama iyi. Bizim için iyi oldu. Bizim için avantaj. O dört yıldız. Oo, bayağı verdi. Kaç? iki yüz altmış beş tane verdi. Buradan da alabiliyoruz. Evet. Biraz boşaltmamız lazım. Ya burada ödül alalım ilk önce. üç yıldız. Altın, tamam. Şuradaki ödülümüzü alalım hemen. Ödül ne alaka ya? Gene kuleye vereceğiz. iki yüz tane versek yetiyor mu? Hepsini de buna verdik. Az barbarlara verse ama kuleye verdim işte ya. Daha dolu.
iki yüz yirmi iki tane istiyor. Dur, havan değil lan. Bize iki yüz yirmi iki gitse çok gider gibi duruyor. Bir bakayım. Aman verek gitsin barbarlara ya. Tamam boşalt. Oo, otuz beş tane kaldı. Şuradan alalım. elli tane verdim. elli tane için ben o kadar boşalttım. sekiz seviye oldu kule. Barbarlar nerede? Tam burada. Daha açılmamış çok karakterim var ya. Neyse açılır zamanla. Hemen belde atalım. İskelet ordusu. Koçbaşı. Hadi. Aa, girdi koçbaşı. Her şeye rağmen girdi vallahi. Mini Pekka. Aa, şu Dart Goblin'i atmasaydı iyiydi ya. Aa, aldık, ta kalesini aldık. O Dart Goblin'i de öldürdü, mükemmel. Büyücü. Showtime. Mini Pekka cadı. İskelet ordusu, risk almayalım. Koçbaşı hadi. Attım koçbaşını. Domuz bincisi. Hadi. Bay o aldık. Gene hiç hasar yemeden üç taş çektik arkadaşlar. Mükemmel oldu. Arda arda iki maç üç taş çektik. Hiç hasar yemeden. iki yıldız. Altın. Hemen burada ödülümüzü alalım. iki tane. on beş taş. Kutu. iki yıldız. Goblin. Hemen bir elde atalım. Yep yep.
Valkür. Cadı. İskelet ordusu. Bir şey dolar satacağım. Böyle domuz bincisi. Attım gitti. Oo, aldık gibi bir kalesini galiba. Aldık. Koçbaşı. Of. Bayağı iyi hasar verdik. Çok güzel hasar verdik. Büyücü. Hoppala. Goblin. En azından seviyesi düşük ya, halleder. Tamam. Mini Pekka. Valkür. Hadi. Cadı bir dolsa. Ya iksir full fulllense cadı arkada daha iyi vuruyor ya. Valkür'ün çünkü dibine girmesi lazım. O bir şey, o çok hasar vermezler zaten. Domuz bincisi. İskelet ordusu. Büyücü. Tek de öldü. Valkür. Full goblin destesi oynuyor ki bu. Koçbaşı. O tarafa gitme işte ya. Aha. Girdi ya la. Aldık tamam, kazandık. Gene üç taş çektik arkadaşlar. Bu sefer az bir şey de olsa hasar yedik ama soruyu da üç taş çektik gene. Güzel oldu. Oh. Hadi. İki yıldız. Savaş farmı verdi. Şuradaki bir yası gitse gıcıma gidiyor arkadaşlar ya. Buradan ödülümüzü alalım. Tamamdır. Buradan şuradan da ödülümüzü alalım. Dur. Buradan da ödülümüzü alalım. Her yerden bir ödül. Şimdi bir elde atacağım.
Aha, silahşör attı. Tam önüne mini Pekka. Biraz saçma denk düştü. Buz atmasaydı iyiydi de. Büyücü. Topu da tam dibine atıyor. Tekrar silahşör nasıl attı lan bu? Neyse. Ananı. İskelet ordusu. Valkür gidene kadar. Koçbaşı. Domuz binicisi hemen. O iyi hasar verecektik. Deveye kalmadan bu don, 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 aa, dondurucu attı. Konuşamadım bir yer. Valkür. Atak yapacak kartım yok. Cadı. İyi ki sonra cadı atmışsın, yoksa var ya kaleyi verirdik. O bu canı çok az kalenin. Kalenin canı bayağı az. E, bütün yatırım boka gitti. Aldık, tamam tamam, bir kalesini aldık. Eğer o da bizim bir kalemizi alırsa şu anda çok te tehlikede olmayız. Aha dokuz canı kaldı lan. Domuz binicisi falan atarsa direkt alt. Piç. Domuz binicisi. Koçbaşı. Girdi. Valkür. Goblin kafesi. Piç çok hitap etti ya. Piç kurusu.
Büyücü. Cadı. Hadi lan kaleyi vereceğiz. Valkür az hızlı Valkür. Siktir aldık. Kaybettik arkadaşlar bir maçı. Ama bir maçtan da bir şey olmaz. iki bir kaybettik. Neyse bir şey olmaz. İki yıldız. Şövalye. Bir elde atacağım arkadaşlar. Hoppala barbarlar attı. Anayın al. Büyücü. Büyücü oraya değil, sen şu barbarlara odaklanır ilk tam. Dart goblin'i piç, piç kurusun teki Dart goblini ya. Hadi hadi. Domuz binicisi dol. Öldür tamam. Oo, iyi hasar vereceğiz gibi duruyor. Abo alacağız hatta. Aldık da. Koçbaşı. Hadi. Girdi koçbaşı da. Büyücüyle destekleyek. Veya ne büyücüsü bir pek katak. Üç taş çektik arkadaşlar. Of. Üç taş çekiyoruz kalesine. Mükemmel oldu. Hemen ödülümüzü açalım. Şuradaki ödülümüzü alıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün videosu bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.